Lilith'in Korku Atölyesi merkezinden canlı yayına hoş geldiniz. Burada Lilith ve Jay tarafından yakalanıp hücrede tutulan çeşitli varlıklar bulunmaktadır. Bu doğaüstü varlıklar kendi başlarına hayatta kalamazlar ve yaşayabilmek için insan bedenlerini ele geçirmek zorundadırlar. Bu varlıklar insanlar için son derece tehlikelidir. Kaçmalarını önlemek için yüksek güvenlikli hücrelerde tutulmaları gerekmektedir. Birazdan bahsedeceğimiz vaka bu varlıklardan birini içermektedir. Endişeli bir arayandan annesiyle ilgili bir sorun olduğunu iddia eden bir çağrı geldi. Anlattığına göre annesi onun için süt almaya gitmişti. Ama eve dönen kişi annesi değildi. Birazdan dinleteceğimiz ses kaydı bazı izleyiciler için rahatsız edici olabilir. Videoya devam edip etmemek izleyicinin takdirine kalmıştır.
Merhaba.
Merhaba, burası Lilith'in Korku Atölyesi.
Merhaba, benim adım Lisa. 6 yaşındayım. Yardımınıza ihtiyacım var.
Merhaba Lisa, sana nasıl yardımcı olabiliriz?
Annemde bir sorun var. Yüzü ve sesi tamamen değişti. O artık annem değil. Süt almak için dışarı çıkmıştı ama geri döndüğünde tamamen farklı biriydi. Lütfen bana yardım edin. Sanırım bana zarar vermek istiyor.
Yapılan incelemeler sonucunda Lisa'nın annesinin bedeninde yaşayan varlığı başarılı bir şekilde yakaladık ve Lisa'yı güvenli bir yere taşıdık.
Evet Lilith. Merhaba Jay. Varlığı 254 numaralı hücreye taşıdığımı güncellemek istedim. Gözetim için kamerayı kurdum. Artık hücreden canlı görüntü izleyebilirsiniz. Bir şey olursa bana hemen haber verin. Tamamdır. Aa, o hücrenin kamerası nerede? Ha, işte burada. İzlemeye başlayalım bakalım. Ah, ödümü patlattı. Bir anda yüzünü ekrana neden bu kadar yapıştırdı?
Evet Jay.
Ofisinde elektrik arızası mı var?
Hayır, burada her şey yolunda. Neden sordun?
Hiç. Öylesine burada elektrikler bir anlığına gidip geldi.
Jay, unutma. Bu varlıklar zihninle oyun oynayabilirler. Elektrik ve ses sistemleri gibi şeylerle uğraşmakta çok iyidirler. Bu yüzden dikkatli ol.
Tamamdır, sorun yok. Ah, sonunda uyuyabildi.
Kapın açıktı.
Aa, öyle mi?
Seni aramaya çalıştım ama ulaşamadım.
Evet, ne oldu bilmiyorum. Küçük bir elektrik kesintisi yaşandı.
254 numaralı hücredeki yeni varlık nasıl? Anormal bir şey var mı?
Hayır, şimdilik iyi. Tuhaf hareketler yapıyordu ama sonunda uyudu.
Ne kadar süredir uyuyor?
Bir süredir. Hiç hareket yok.
İlginç. 254 numaralı hücreyi göster. Kamerayı biraz yakınlaştırır mısın? Bu o değil. Bu oyuncak bebek. Olamaz, varlık kayıp. Kanal üyelerime teşekkürler. Recep Yapıcı. İsmi özel teşekkür için katıl butonundan musallat üye olabilirsiniz.
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili 555 kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili 555 kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.